Bugün MASABAŞI SOHBETLERİ programında yine Eskişehir'i konuşacağım. Bir konuğumla birlikte. Bugün Eskişehir'le ilgili önemli bir olguyu, son 10 yılda Eskişehir'de yaygınlaşan bir konuyu, yani gençlerin çok gidip geldiği kafeleri, fast food restoranlarını, gençlerin eğlence mekanlarını konuşacağım. Konuğum bu mekanları işleten bir işletmeci. Efendim bugünkü konuğumu takdim ediyorum, Sayın Fuat Gürcüoğlu. Merhaba Fuat'cığım, hoş geldin.
Merhaba Levent.
Zaman ayırıp geldiğin için çok teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim böyle bir programa beni konuk ettiğin için.
Önce şeyden başlamak istiyorum. Sen 70'li yıllarda bizim üniversitemizde çalışan bir görevliydin.
Evet.
Yaklaşık da bildiğim kadarıyla 10 küsur yıl Anadolu Üniversitesi'nde çalıştın.
Evet.
Değil mi? 20 yıl oldu da neredeyse bizden ayrılalı. Ne düşünüyorsun böyle uzaktan nasıl gözüküyor üniversite?
Ya aslında tabii bu kadar yıldan sonra hele senin karşında bir programa oturmak çok heyecan verici.
Sağ ol.
Ama işte bu stüdyoya gelirken gerçekten şunları yaşadım. Dolaylı veya dolaysız olarak benim de biraz katkılarım vardı burada. Çünkü akademik döneminde ben buranı saymalıydım ve buraya alınan tüm alet edevatlarda ciddi imzam vardı.
Evet. İmzam vardı. Evet.
Sonra da işte akademik kariyer, İletişim Bilimleri Fakültesi'nde ayrıca bu işin perde arkası da katkılarda bulunmaya çalıştım.
Sonra bizle birlikte araştırma görevlisi oldun. Büro. Tabii.
Dolayısıyla heyecan verici.
Tabii ben şeyi hiç unutmam. Açık Öğretim Fakültesi'nin ilk kuruluş yıllarında farklı örgütlenmeler yapıyorduk. Biz televizyon işleriyle uğraşırken sen de büroların örgütlenmesiyle uğraşıyordun değil mi?
Evet, danışmanlık hizmetleri bir gün Elazığ'da, bir gün Samsun'da, bir gün Malatya'da gibi gerçekten ciddi emekler verildi o zaman ama bugünleri de görünce mutlu oluyorum.
Danışmanlık hizmetleriyle uğraşıyordun. Evet. Evet. Şimdi Fuat'cığım o günlere geri dönersek o günlerle ilgili olarak benim aklımda birçok şey var. Bir tanesi de şu. Biz öğle yemekleri yemek için burada akademiyken <clears throat> akademiden çıkardık. Şu andaki hallerin olduğu yere kadar hiçbir tane yemek yiyecek yer yoktu. Ancak köprü başında vardı. Fakat ben geçen gün şöyle seninle bu programı yapmak için kafamdan geçen konuları düşünürken bir saydım. Sadece hallere kadar 20'den fazla yer var. Ayrıca adalar mevkiine çıktığımız zaman orada ise artık yüzlerce. Yani ne oldu Eskişehir'e böyle? Sen de bu sektörde uğraşıyorsun.
Evet.
Tabii şöyle geçmişi bir betimsel bir gözle incelemek lazım. Haller dedin, çok önemlidir haller üniversite gençliğiyle şehir etkileşimi arasında.
Evet.
Çünkü bir zamanlar haller, yani hal derken şu anda sebze satılan, meyve satılan yer şu anda gençlik merkezinin olduğu yerde.
Evet.
Ve orası bir öncü karakol görevi görüyordu. Üniversite öğrencileri şehre girerken adeta oradan bir denetleniyordu. Hammallar tarafından, oradaki sebze meyve satıcılar tarafından. Çünkü o zaman öğrenciye bakış açısı çok farklıydı. Şehir yaşayanları, şehir ticaretinde önemli isimler henüz bütünleşememişti öğrencilerle o dönemlerde. 1980'lere varıncaya kadar bu sıkıntılar yaşandı. Yani öğrencinin el ele dolaşması, kol kola gezmesi, rahat şu andaki gibi rahat hareket etmesi pek hoş karşılanmıyordu. <clears throat> Dolayısıyla o mevkiye kadar zaten yiyecek içecek yeri yoktu. Şehir halden sonra başlıyordu. Evet. Tabii çok sınırlı yerlerdi bunlar. Şehrin üniversite kültürünü yaşaması için sanırım 1980'leri beklemek zorundaydı.
Evet.
Ha o zaman siyasi bir yapılanma da siyasi sıkıntılar da vardı elbette. Yani öğrenci hareketleri, görüş farklılıkları, öğrencilerin şehirle bütünleşmesini engelliyordu kuşkusuz.
Bunlar tabii şeylere, öğrencinin kültürel hayatına da etkileyen o ögelerdi.
Kuşkusuz yani mekanların da tercih yapılırken kendi görüşlerine göre tercih yapıyor.
Evet.
Dolayısıyla hizmet sektörüne yönelik Eskişehirli yatırım yapmakta ya tereddüt ediyordu ya da gençliği benimseme konusunda bir takım sıkıntılar yaşıyordu. Bu zamana bağlı tabii yani.
Şimdi bu noktada sözünü kesmek istiyorum. 60'lı yıllarda, <clears throat> hatta 70'li yıllar Eskişehir'de genç olarak yaşayanlar bilir. Kılıçoğlu sinemasının tam karşısında, şu anda Edikop olan yerde bir çardak diye sosisçi vardı.
Hı hı.
Bir de Çukur Çarşı'nın yan tarafında <clears throat> girişinde, şu anda belediye orayı tadilat yaptı. Orada Allah rahmet eylesin Şiş Ünal'ın bir sandviççisi vardı.
Hı, Şişinal. Evet, evet.
Eskişehir'de iki tane önemli sandviç yenecek yer vardı ve burada sandviç yemek, sosisli sandviç yemek Eskişehir'de bir cumartesi ve hafta sonu günlerinde bir ayrıcalıktı.
Ayrıca.
Şimdi bütün bunlardan sonra 80'li yıllarda ilk defa bu sektöre sen girdin herhalde, değil mi? Nasıl oldu bu iş?
Evet. Şimdi doğrusu 70'li yıllar benim öğrencilik yaşamım, üniversite yaşamımdı.
Evet.
O dönemlerde dediğin gibi Şişünal ve Çardağ'ın dışında ayaküstü aparatif yiyecek bir yer yoktu. Alüminyum dediğimiz yerler henüz oluşmamıştı.
Evet.
Veyahut da kent girişimcisi buna çok sıcak bakmıyordu. Basit bir gözle bakıyordu.
O ihtiyacı hissettim. Bir de doğrusu üniversitede 1978'lerden sonra, 79'lardan sonra ciddi bir gelişim sezgisi içindeydim daha doğrusu. Yani dışarıdan talepler fazlalaşmaya başlamıştı. Üniversite oturmaya başlamıştı. Tercih edilen bir kent olmaya başlamıştı. Bu gittikçe öğrenci potansiyelinin artacağı yönde işaretlerdi.
Evet.
Hiç unutmuyorum. Tabii validenin o dönemde emekliliği söz konusuydu. Bir ufak bir miktar parası vardı. Ne yaparım diye düşünürken o dönemde belki Türkiye'de sayısı az olan işte bir hamburger yapalım dedik. Eşimle beraber bir yan gelir. Çünkü o zaman ben de görevliydim. Kardeşimi falan çağırdım Ankara'dan. Ve bu ihtiyacın olduğunu keşfettim veya sezdim diyelim. Başlangıç bu. Tabii 1978 ilk başlangıç 7 metrekare yerinde iki duvar arasında üstü örtülmüş basit bir yerdi.
Kaç yılıydı? 1980, 78. O zamanlar bu belediyede falan bile bilinen bir şey miydi?
Enteresan bir noktaya temas ettin. <clears throat> Biz o dönemde işte biz hamburger yapacağız, fast food yapacağız dediğimizde belediye İktisat İşleri Müdürlüğü'ydü o zaman, hiç unutmuyorum. Bize nasıl ruhsat vereceği konusunda tereddüt yaşadı. Çünkü o dönemlerde bir kahve ruhsatı var, bir de kahvaltı salonu. O da bir zorlama, kahvaltı salonu adı altında bir ruhsat uyduruldu. Yazdığımız ürünler tabii o zaman devletin müdahalesi vardı, yerel yönetimle müdahalesi vardı fiyatlara. Evet. Siz fiyatı yazıyordunuz, belediyeye götürüyoruz, belediye onay verirse satış yapıyordunuz. İşte hamburger diyoruz, bu hamburger ne demek diye açılımlarını yapmak zorunda kalıyorduk. İşte ekmek arasına köfte koyuyoruz falan.
Hatta yani sen geçmiş yıllarda anlatmıştın, yanlış hatırlamıyorsam ilk ikinci dükkanı açtığında yani bunun nasıl bir yer olduğunu anlamayıp emniyetten falan gelip hani burada ne yapılıyor falan diye kontrola geldiklerinden söz etmiştin değil mi?
Evet, evet. Tabii ilk kez 1982-83 senesinde İstasyon Caddesi'nde bir yer açtığımızda artık oturulmaya yönelik bir mekandı. Dekorasyon olarak farklıydı. Emniyetten falan gerçi böyle bir yer açacağımızın iznini almıştık ama açılışın ikinci günü ani bir baskın oldu. Grup polisler tarafından. Ne oluyoruz dedik. Burada 18 yaş altında çocuklar var. Bunları sokamazsınız. İşte bunu izah edinceye kadar emniyet müdürünün makamına kadar çıkmak zorunda kaldım. Yani o dönemin anlayışıyla
Peki şimdi 2005'te Eskişehir'de 3 aşağı 5 yukarı kaç tane bu tür işleri yapan dükkan vardır?
sanırım yani yüzlerce ifade edilecek şey tabii çeşitli.
Yüzlerce değil mi? Peki bu çok kolay bir iş mi Fuat? Herkes bu işe yöneliyor.
Ya aslında
Ya bu yiyecek içecek işi çok kolay bir iş mi?
denetimsizlikten kaynaklanan bir kolaylık ortaya çıkmış. Yıllardır bu tür yerler yasalara çok uygun olarak denetlenmediğinden insanlar işte bir duvar boyası, birkaç sandalye, işte bir iki ocak takımıyla beraber bu işlere kalkışıyorlar. Ve gittikçe alternatifte de fazlalaşıyor. İnanılmaz ürünlerle çıkılıyor piyasaya. Aslında kolay değil. Fakat herhalde fazla bir talebin olması, üniversite gençliğinin yoğun bir şekilde yaşanması bu kentte, artık bu kentin de bu gençlik yaşamına angaje olması, adapte olmasının getirdiği bir cesaret söz konusu. Evet. En kolay iş nedir? İşte bir döner takmaktır. En kolay iş nedir? İşte bir ızgara koyup köfte yapmaktır veyahut da meşrubat satmaktır. Çay kahvedir falan gibi.
Oysa bu iş hiç de kolay bir iştir.
Evet.
Özellikle son günlerde yaşadığımız bu kuş gribi meselesiyle ilgili olarak gıda sektörü ne kadar hassas ve üzerinde önemli durulması gereken bir sektör oldu bir kez daha ortaya çıktı, değil mi?
Evet, evet, evet.
Yani bu işlerde herhangi bir yerden al kıymayı, yap köfteyi, hamburgerde sat söz konusu olabiliyor mu şu anda?
Ya olmaması lazım kuşkusuz. Dediğim gibi yani denetimsizlik insanları maalesef böyle hızla çoğalmaya, üremesine neden oluyor. Oysa hijyen çok önemli. Ve tüketiciye burada çok önemli işler düşüyor. Çok büyük görevler düşüyor. Maalesef biz öncelikle bir karın, öncelikle kullanılan ürünlerin denetimi açısından.
Ne tür görevler bunlar?
Biz bugün bir peçetenin dahi hesabını vermek zorundayız. Standartlara uygun mu, ISO belgesi var mı, yok mu diye. Bizim gibi artık markal yapmaya çalışan firmalar veyahut da yıllarını vermiş firmalar çok daha fazla denetleniyor. Türkiye'nin kaderidir bu. Yani çok önde olursanız en fazla denetlenen yer. Oysa deminden beri o çoğalmadan bahsettik. Onlar hep merdiven altı işletmeci diye nitelendireceğimiz az sermayeyle mümkün olduğunca fazla kar elde etmek amaçlı kurallara uymayan veya uymak isteyip de uyamayan diyeyim kişilerin yatırımlarına dönüşüyor. Haliyle kullanılan ürünler nedir? Ne var içinde?
Nasıl yapılıyor?
Nasıl yapılıyor? Yeri geldiğinde biz müşteriler tarafından şöyle bir denetime tabi tutuyoruz. Kullandığınız deterjana kadar sorgulanıyorsunuz yeri geldiğinde.
Peki şu andaki var olan yasal çerçeve içinde bu tür gıda sektörünün denetlenmesi belediye tarafından mı yapılıyor, vilayet tarafından mı? Kim neresinden oluyor bu iş?
Tabii eskiden bu işi belediye başka yani yerel yönetimler yapıyordu. Alt belediyelere devrettiler. Daha sonra sağlık müdürlüğü, o da bir keşmekeş tabii. En sonda yani son 4 yıldır da Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'na verildi. Onların denetim yapması lazım ve çok ciddi müeyyideleri de var işin içinde. Ama uygulamaya geldiğimizde tarım müdürlükleri diyor ki benim yeterince elemanım yok. Yeterince ilgilenemiyorum.
Dolayısıyla bu denetimsizlik insanları başıboşluğa maalesef sürüklüyor.
Bu nedenle de Eskişehir'de büyük olarak bunların sayısı giderek her gün artıyor.
Artıyor tabii ki.
Bak tabii ki bu anlamda üzerine durulması gereken bir konu da şu herhalde. Eskişehir'de öğrenci gidiyor buralara ve öğrencinin bu şekilde Eskişehir'e getirdiği büyük bir taze para var değil mi? Yani bu konuda nasıl senin düşüncelerin nelerdir?
Şimdi ekonomik boyutta baktığımız zaman gerçekten Eskişehir'de işte sanayileşme diyoruz. Son 10 yıldır, 12 yıldır nispeten altyapısıyla oturmuş. Gelişmeye müsait. Biliyorsunuz 1950'lerden beri devlet yatırımlarının yoğun çekildiği, yönlendirildiği bir kent. Dolayısıyla işçi memur da o yönlü çoğalmış. Bugün nüfusun önemli bir kısmını işçi memur oluşturmuş. Şimdi de onların emeklileri oluşturuyor. Gelir kaynakları olarak baktığımız zaman işte tarımdan bir takım pay var. Sanayiden çok direkt olmamakla beraber dolaylı bir katkı var. Ama Eskişehir gün geçtikçe hizmet sektörü ağırlıklı bir kent haline dönüşüyor ve dönüşmek de zorunda. Bakın bunu sadece biz gözlemlemiyoruz. Öte taraftan bugün ticarete şekil vermeye çalışan ticaret odası, efendim sanayi odası, ESİAD gibi ekonomik kuruluşlar veya kurumlar da artık 3. üniversite gerekli mesajlarını vermeye başladılar. Bunun altyapısı oluşturmaya çalışıyor. Bu neyi gösteriyor? Gün geçtikçe Eskişehir'in bu sektörde ağırlık kazanmasına, dolayısıyla gençlikten, daha doğrusu dışarıdan gelen bu şeyin, kaynağın daha fazla arttırılması için çabalar sarf ediliyor. Eskiden dışlanan o öğrenci, eskiden kiracı olarak dahi kabul edilmeyen, bakkalda hesap açılmayan, dışlanan öğrenci artık bir ekonomik kaynak.
Kabul edilmeyen
Herkes dolar TL olarak böyle Vakvak amcadaki şey gibi görünmeye başladı.
görüyor. Öğrenciye yönelik artık evler yapılıyor değil mi?
Kuşkusuz.
Ve şu anda iki üniversitesi olan bir şehir, nereden bakarsan bak Eskişehir'de 35 binin üzerinde öğrenci konaklıyor.
Hı hı.
Bunlar günde 10 milyon lira para harcamış olsa nakit para, çok ciddi bir rakam ve nakit para.
Ciddi bir rakam. Evet. Evet.
Sen yaklaşık 20 küsür yıldır bu işle uğraşıyorsun değil mi Fuat? 25 yıl geçti herhalde değil mi?
28 yıl.
28 yıl. İşte şehrin 4-5 yerinde de farklı yerlerde müesseseleriniz var. Bir kısmına ilkokul çocukları geliyor. Bazılarına lise öğrencileri geliyor. Bazılarına üniversite öğrencileri geliyor. Yani benim hesabıma göre senin dükkanlarından, işletmelerinden neredeyse bir iki kuşak geçti herhalde. Değil mi?
Kuşkusuz.
Ve bu öğrencileri de gençleri de görüyorsun. Sen başladığın gün itibariyle şu andaki öğrencileri nasıl değerlendiriyorsun? Bir farklılık var mı öğrencilerde? Olumlu olumsuz.
Ya kuşkusuz değişmeyen tek şey her zaman söylüyoruz, değişmenin kendisidir.
Diyeyim kendisi.
Öğrenciler de Çok farklı bir şeye geldi. Bir kere ekonomik anlamda bir gelişme var. Eskiden tabii bu işin, yani kafe kültürü, fast food kültürü çok yaygın olmadığı için tereddütlüydü insanlar bu tür yerlere gelip gitme konusunda. Otokontrol vardı, ailelerin kontrolü vardı, çevrenin kontrolü vardı, polisin kontrolü vardı. Hatta böyle bir anekdotlarım vardır. Zaman zaman bunu belki ileri dönemlerde anlatırız. Genç bizim oralara günde 3 kez gelirdi ama üç keresinde de ayrı kıyafetle görmek mümkündü. Kravatını da takardı, makyajını yapardı veya tıraşını olurdu. Ayrı bir statü edinmek için gelirdi oralara. İlişki, yani oraya gelmek sadece karın doyurmak, vakit geçirmekten öte bir takım sosyal ilişkileri kurmak şeklindeydi.
Tabii toplumda ben de varım demek için.
Ben de varım demek için. O tür mekanlar da azdı o zamanlar. Şimdi biraz daha özgüven geldi. Bu tür yerler açıkça kendi kültürünü.
Peki ilişkileri nasıldı gençlerin? Yani 20 yıl önce nasıldı, şimdi nasıldı?
Ha evet, o enteresan tabii. O dönemlerde böyle karşıdan karşıya masadan vay benim kızıma baktın, vay işte masaya geçerken çarptın gibi son derece agresif, her an böyle patlamaya hazır bir insanlar vardı. O saygı çerçevesinde olmasına rağmen bazı aşırı uçlar vardı. Bir de kentin kendine özgü gençlik mafyası da oluşmuştu böyle.
Evet, kabadayılar.
O tür yerlerde, kabadayılar diyeceğim. İşte o tür yerlerde egomanyası altına alacak, giderken çarpacak, insanları taciz edecek boyutlarda kesimler de vardı.
Siz bunlarla uğraşıyordunuz tabii.
Uğraşıyorduk tabii, ciddi.
Şimdi nasıl?
Ha, şimdi çok farklı. Şimdi daha böyle özgür bir yaklaşım içindeler. Ailenin tabii bu işte etkisi var. Aileler baskı altında tutuyordu çocukları. Sakın böyle bir yerlere gitmeyin, kalkmayın, oturmayın falan. Yani çocuğun sosyalleşmesi konusunda aslında ailelerin çok büyük olumsuz bence etkisi vardı. Şimdi bak o zaman ben işte bir şuradayım diye yanımdan telefon ettiklerinde bazı aileler tepki gösteriyor. Ne işin var orada, bir an evvel evine gel, işte ders çalış. Ama şimdi bakıyorum son derece rahatlar.
Evet.
Daha böyle akılcı belki yaklaşım içindeler. Gittikçe daha zihnin özgürlüğü söz konusu belki gençlerde. Yavaş yavaş bu kültür, yavaş yavaş değil mi? Hızla oturduğu gibi herhalde.
Yalnız bu kültür de bana göre Fuat'cığım biraz Eskişehir'de çok fazla oturdu. Şu nedenle mesela bu kadar çok bu sektöre yönelik Eskişehir'de Köprübaşı mevkiinde müesseseler varken kitap satan hala iki tane dükkan var. Yani burası iki üniversite, 40 bin öğrencisi var. İşte bizim Anadolu Üniversitesi'nin, Osman Gazi Üniversitesi'nin kütüphaneleri gece bilmem hangi saatlere kadar açık. Ben bu üniversitede olduğum için biliyorum. Osman Gazi'de muhakkak öyledir. Gece bir saate geç, kütüphanenin bütün ışıkları yanıyor. 5-6 öğrenci. Ama buradan aşağı bir iniyorum. Bütün kafeler, eğlence yerleri, yani hepsi öğrenci dolu. Şimdi burada da tabii bir tuhaf da bir çelişki var yani.
Çelişki var.
Bunu da biraz gençlerin değerlendirmesi gerekiyor. Yani hayatın büyük bir kısmını da orada geçirmek de o kadar doğru değil herhalde.
Ya Levent'ciğim tabii bu senin söylediğin Türkiye'nin genel bir sorunu aslında.
Evet.
Yani okuma alışkanlığını henüz maalesef edinemedik. Enteresan bir şekilde. Belki birazdan gireceğiz. Ben aynı zamanda İl Genel Meclisi üyesiyim.
Gel söyleyeceğim oraya, geçeceğim.
Mücadelelerimden bir tanesi de kapanan kütüphaneler. Yani son 5 yıldır Eskişehir'de özel idare, vilayete bağlı olan kütüphaneler yerel yönetimlere devredilmeye çalışılıyor. Neden? İşte kitaplara kaynak ayrılmadığı için, fiziksel koşullar düzenlenmediği için, ısınma problemleri halledilemediği için. Yani bu bir
Toplumsal bir yere.
toplumsal bir yara.
Evet, toplumsal.
Bunu aşmak lazım. Size daha basit örneklerinde söz edeyim. Son zamanlarda haftalık veyahut da aylık gazeteler çıkartılıyor. Ve bunlar ücretsiz bir şekilde bizim mekanlarda sergileniyor. Bolca.
Evet.
Yani alınsın, koyulsun, okunsun, eve götürülsün diye. İnanın o gazeteler, gelen gazetelerin ancak %30'u
Alınıyor.
alınıyor.
Ücretsiz olmasına rağmen.
Ücretsiz olmasına rağmen. Gazeteye baktığın zaman en az 10 sayfa ciddi çabalar evet harcanmış, okunacak şeyler ama şöyle bir iki sayfasına göz atıyor.
Okunacak şeyler var.
Resimlere bakılıyor, magazin sayfalarına bakılıyor. Ondan sonra bırakılıyor. Biz tekrar masalardan topluyoruz. Bu işler acısı bir durum tabii. Bu kanayan bir yara.
İşte bu, tabii şeyin bu yönü de çok üzerinde durulması gereken bir yön yani.
Bunu aşmak lazım.
Tabii buna bağlı olarak bu tür sektörlerin geliştiği yerlerde işte gece hayatına bağlı olarak yani işte gayri kanuni şeylerin falan da çok sıkı kontrol altında tutulması gerekiyor. Devlete de ve devletin güçlerinde burada çok önemli fonksiyonlar düşüyor. Yani hem bu işin herhalde yiyecek içecek kalitesini kontrol etmek gerekiyor. Hem burada yapılan işleri kontrol etmek gerekiyor.
Bir de ahlaki boyutlarını denetlemek lazım.
Ahlaki boyutuna tabii iyi kontrol etmek gerekiyor. Fuat'cığım biraz önce sen birkaç sefer geldin ama ben o konuya da girmek istiyorum. Senin tabii bir görevin de bu İl Genel Meclisi üyesisin. 2 dönem midir, 3 dönem midir oldu?
İki dönemdir oradayım, evet.
2 dönemdir. Bu İl Genel Meclisi idare hukuku açısından aslında önemli bir konudur ve bunu biz vatandaşlar olarak seçeriz ama gerçekten vatandaşlar bu İl Genel Meclisi'nin pek nasıl çalıştığından yani bir muhtarı biliriz biz.
Evet.
Bir de belediye başkanını biliriz.
Belediye başkanıyız.
Halbuki belediye meclis üyesini de vatandaş seçer. İl Genel Meclisi'ni de vatandaş seçer. Nedir bu İl Genel Meclisi'nin görevleri? Ne yapıyorsunuz siz orada? Eskişehir'de ne işler yapılıyor? Her ne kadar burada tabii sen İl Genel Meclisi'nin temsilcisi yoksun ama ben vatandaşa da bu konuda bir bilgi aktaralım diyorum bu vesileyle.
Yo, aslında bence çok önemli bir konu. Yani yerel televizyonların, yerel basının bu konuyu bence sık sık işlemesi lazım. Çünkü yerel örgütlenme yapısı içinde bence çok önemli bir yer. Ve yeni yasalarla beraber daha da önemli hale geldi. Çünkü bu kentin Eskişehir il sınırları içinde her türlü eğitim, sağlık, sosyal, spor, tarım, köy hizmetleri, yollar, barajlar, yani daha doğrusu Hükümetin şu anda görev alanına, kapsamına giren her türlü sorumluluk yerel bazda İl Genel Meclisi'nin görevi.
İl Genel Meclisi.
Ama ne yazık ki sadece sıradan vatandaştan bahsetmiyorum yalnız. Eğitimli, belki üniversitede işte akademik kariyer yapmış insanlar dahi bu konuya belki ilgisizler ondandır. Evet. Veya belki fonksiyonlar açısından bu ilgisizlik söz konusu. Çünkü ben işte İl Genel Meclisi üyesiyim dediğimde bana hangi belediyeye bağlısın sorusunu halen sormaktalar. Ama düşünün Eskişehir'in kaderiyle eğitim, sağlık, sosyal ve deminden beri geliştirdiğimiz bu boyutlarıyla ilgilenen bir örgütlenme ne yazık ki vatandaşlar tarafından bilinmediği için denetimleri de olmuyor. Yani sorgulanmıyor. Siz ne yapıyorsunuz sorusu sorulmuyor. Ancak yerel basın zaman zaman sadece kavgalar, gürültüler falan çıktığı zaman ilgileniyor. Ama hayatımızı şekillendiren bu meclisin çalışmalarına karşı bir ilgisizlik var. Bunu aşmamız lazım. Bu da ayrı bir fenomen.
Yani Eskişehir'e bir hastane yapılacaksa, bir okul yapılacaksa, bir kütüphane yapılacaksa, altyapı ile ilgili önemli çalışmalar varsa, bir köprü yapılacaksa, belli köylere su getirilecekse bunlar hep İl Genel Meclisi'nden geçiyor değil mi?
Elbette, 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 elbette. Tabii. Ya aklınıza ne gelebiliyorsa İl Genel Meclisi'nden geçiyor.
Kamu ile ilgili şeyler.
Kamuoyunun direkt ilgilendiği, yani endirekt dedi, direkt ilgilendiği olaylar.
İl Genel Meclisi'nin başkanı kim oluyor?
Yeni yasayla beraber eskiden valiydi yasalar gereği meclis başkanlığını vali üstlenmişti ama yeni yasayla artık seçilmişler arasında bir meclis başkanı çıkıyor.
Evet.
Böylece daha fazla dikkat çeken bir kurum haline dönüşüyor.
Vali üyesi mi oluyor?
Vali, hayır, vali onun dışında bir encümen var. Yani meclisin hükümeti gibi çalışan vali orada encümen başkanlığı yapıyor. Mecliste alınan kararların uygulayıcısı, yürütücüsü durumunda.
Durumunda.
Ama mecliste alınan kararlar çok çok önemli. Yani bir köyün bir ilçeye bağlanması bile oradan geçiyor.
Oradan geçiyor.
Ve düşünün, bu sadece Eskişehir'de ama Güneydoğu'da ve başka kentlerde durum çok daha farklı, vehamete dönüşecek kararlar bile almak mümkün bu mecliste. Ama dediğim gibi ilgi meselesi var.
Sen hem İl Genel Meclisi üyesisin hem de Eskişehir'de ticaretle uğraşıyorsun. Bir dönemde hatta ticaret odasında genç ticaret, ESİAD'da falan görev yapmıştın.
ESİAD'da da evet. Evet.
Ve bu çevredeki tabii dostların, arkadaşların var. Eskişehir'in bundan sonraki 10 yıl içinde gelişmesini nasıl görüyorsun Fuat'cığım? Eskişehir ne tarafa doğru gidiyor?
Şimdi demografik yapı olarak bakacak olursak ben biraz ilgiliyim bununla. Binlerle ifade edilen bir nüfus artışı var. Evet, öğrenci sayısında her yıl işte 4.000 5.000 tane yeni öğrenci geliyor. Ama 10 yıl sonra şehrin gelişimi konusunda aslında Güzel bir nokta. Çünkü demin İl Genel Meclisi'nden bahsederken onlara bir görev daha verilmiş. Benim yıllardır hep üzerinde durduğum konu. Stratejik plan hazırlama görevi. Bu Eskişehir'le ilgili gelecek yıllarda yeni projeksiyonlar geliştirme görevidir. Yani 10 yıl sonra Eskişehir nereye gitmeli? Hedefi nedir? Falan. Bunların görevi yasal olarak verilmiş.
Evet.
Bu konuda da çalışmalarda sıkıntı çekiliyor. Eskişehir nereye varır? Yani demografik yapı açısından bakarsak çok hızlı bir büyüme içinde değil. Onu yapabilmesi için işte bir Hyundai gibi çok büyük bir yatırımın gelip Eskişehir'de yatırım yapması lazım. Böylece dışarıdan göç alması lazım. 1 milyona varacak bir nüfustan söz ediliyor 10 yıl sonra 1 milyon 100. Dolayısıyla bence evet tekrar etmek gerekirse bir üçüncü üniversite şart olmaya başladı. Artık kent var.
Onun çünkü altyapısı var zaten Eskişehir'de.
Altyapıyı oluşturduğu için yeniden uğraşmayı, bence hükümetin şu anda çeşitli illerde, tabii onun farklı bir boyutu var, onu tartışmak istemiyorum.
Altyapı var. Akademik yapısı da var. Evet.
Çeşitli üniversiteleri açmaktansa altyapısı gelişmiş kentlerde bu üniversite niteliğini, niceliğini kaydırmak, böyle kentlere vermek bence daha anlam ifade eder.
Orada da tabii şöyle bir şey var herhalde. Üniversite bir şehre gittiği zaman sadece öğrenciyi götürmüyor. Üniversite oradaki yaşayan insanların aklını da, ticaretini de, kültürünü de yönlendiriyor. Bu anlamda da üniversitelerin tabii farklı şehirde yayılması normal. Fakat Eskişehir gibi, Eskişehir gerçekten bu Türkiye'de ender bir örnek. Yani evet, kendi şehrimiz olduğu için söylemiyorum ben de buna. Altyapı açısından, şehrin örgütlenmesi açısından, ulaşım açısından filan tipik batıdaki üniversite kentlerine benziyor.
Evet.
Hele ki şimdi bütün yapılaşma filan da bu işlere yöneldi.
Evet.
Apart evler, lokantalar, tesisler Eskişehir giderek bir öğrenci şehri oluyor ve bu da huzur açısından da çok iyi bir şey bu şehir için.
Tabii tabii. Kuşkusuz. Mesela siz apartlar falan bahsettiniz. Demin bilmiyorum örnek verdim mi? Müteahhit artık inşaatı yaparken öğrencilere yönelik inşaatlar yapıyor.
Evet, evet. Direkt öğrenci yönelik inşaat.
Metrajları ufalmaya başladı. Bırakın onu, bir de apartmanın altında da kafeterya olabilir, restoran olabilir, hizmet sektörüne çamaşırhane olabilir diye altyapısı hazırlanmış binalar yapmaya başladılar.
Altlarında çamaşırhane olabilir. Evet.
Evet. Şehir buna çok hazırlıklı. Bence Eskişehir aslında Avrupa Birliği'ne girmiş kentlerin en başında gelenlerden bir tanesi. Hele hele bir üniversite şehri olarak altyapısını oluşturmuş. Onun için bence gelişimini Eskişehir'in bu yönlü tamamlaması lazım. Bu yönlü bir süreç izlemesi lazım gibi geliyor bana.
Fuat'cığım katıldığı için çok teşekkür ederim. Seninle aslında birkaç konu daha var.
Ben teşekkür ederim.
Mesela bir tane de şey konuşacaktık. Zaman kalmadı. Eski arabaları nasıl restore ediyorsun? Senin araba merakını da biliyorum. Ya onu da senin o eski Volkswagen'lerini alıp
<laughs> Evet, kısaca.
Onları restore ediyorsun ve revize edip tekrar yeni hale geliyorsun.
Revize, evet. Revize.
Şehirde dolaşıyorsun. Bir seferde onları konuşacağım seninle.
Tabii. Çok teşekkür ederim.
Tekrar teşekkür ederim. Hem TVA adına hem de Eskişehirler adına.
Ben teşekkür ederim.
Efendim ben tekrar haftaya masa başında olacağım. Bir başka konuğumla yine Eskişehir'i konuşacağım. Şimdilik hoşça kalın.